Poşet şunları bulduk. Hepsini. Bu tarafa doğru.
Diyorum gündüz gece.
Biz gençlerimizi çok seviyoruz. Sizlerin eğitim hayatı, kültür sanat, spor alanında da başarılı olmanız için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Çevremizi temiz tutalım. Biliyorum hiçbiriniz yerlere çöp atmıyorsunuz. Doğru mu? Çünkü yere çöp atmak çok ayıp bir şey. İnsan kendi oturduğu evini kirletir mi? Arslan nereden belli olur? Yattığı yerden belli olur. Bakın soruyorum. Bak dikkatlice dinleyin. Hiç kendi evinde çekirdek yiyip kabuğunu halının üzerine atan veya yediği bir şeyin ambalajını halının üzerine atan var mı? Neden yok? İnsan evini kirletir mi? E Şahinbey de bizim hepimizin ortak evi. Sokaklar, parklar, okul bahçelerimiz hepimizin ortak evi, ortak kullanım alanı. Burayı da aynı şekilde, aynı hassasiyetle kirletmememiz, çöpleri sadece ve sadece çöp kutusuna atmamız gerekiyor. Bu konuda Naciye Mehmet Gençler Ortaokulu bize destek vermeye hazır mı? Hazır mıyız? Hazır mıyız?
Gelen yoksa sınıfa. Gelen yoksa sınıfa.
Hem çevreyi kirletiyorlar, hem ciğerlerini kirletiyorlar, hem de havayı kirletiyorlar. Çocuklar. Evet sevgili gençler, öncelikle temizlik kampanyamıza destek verdiğiniz için, bizimle birlikte mıntıka temizliği yaptığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bakın şu anda gördüğünüz gibi on beş dakika sokakları dolaştık. Şu gördüğünüz çöpleri toplamış olduk. Bunların hepsi yere atılmıştı. En çok ne topladık? Maalesef sigara izmariti. O izmaritler kilit taşların arasına giriyor, boşluklara giriyor, çevreyi kirletiyor. Onun için diyoruz ki lütfen sigara içmeyin. Hem çevreyi kirletmeyin, hem ciğerinizi kirletmeyin, hem havamızı kirletmeyin.